Gel. Tamam anne. Odana geç. Burada tabletinden oynaysa. Ben bundan oynamayacağım. Yukarıdaki yerine oynayacağım ama yetişemiyorum. Tamam kızım, dur ben bir şunları düzenleyeyim. Anne, düzenlemek yerine bunu bana almaysa ne oluyor? Hiçbir şey olmaz kızım ama ilk önce yani düzenlemem lazım bunları. Anne zaten onlar düzenlenmez ki. Nasıl düzenlenmez? Bakmış. Bak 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 bak. Nasıl düzenliyorum işte. Bak şimdi işte ben iddiayı kazandım. İlk önce onun için bana yani tabletimi verdi. Ay kızım al bakalım hadi. Git şimdi tabletten oyna. Toca Boca'da level geçme oyunu başlıyor. Ay şu sesten nefret ediyorum ya. Toca Boca'ymış. Gerçi aslında ben de oynuyorum ondan gizli gizli ama <laughs> neyse. Düzenlenmiyor herhalde tabletleri şuraya, telefonları da buraya böyle koyayım. Kahve yapayım mı? Olur. Yani ben istemiyorum kahve mavi ya. Ben ona gidip kitap okuyacağım. O kızım. Bu arada kitabımı bitirmeden de gelme. Tamam anne. Ya da Leyla'yla sonra yani okuduktan sonra oynarım biraz. Tamam.
İyi günler, Peygamber Müşteri Hizmetlerine hoş geldiniz. İsmim
Ah, kızım oynasın oyunu. Yani ben de bir puf getireceğim buraya. Ay kızım otursam şuraya olmaz mı? Olur ama anne. Dikkatim dağılıyor ama neyse. Tamam meyve suyu doldurayım mı bu arada? Yok anne ya, ben sonra doldururum. Tamam. Tamam bakalım. Ay pardon, pembesi benim de. Renkleri fark etmez ki. Ama isimlerimiz rengi yazıyor yani. Hadi gidelim ya. Tamam.
Vay, level geçtim. Oley oley level gittim. En zor leveli geçtim. Kızım onu ben sana nasıl geçeceğini söyledim. Nasıl geçeceğini söyledim. Yani nasıl geçeceğini. Doğru. Doğru. Ama olsun yani ben geçtim yine de. Yani doğru yaptım. Kızım sessiz ol bence. Tamam anne. Tüm bölümleri oynadım. Biraz da video izleyeyim. Ben de kapatayım. Kolay. Yani şey yok kopiş. Ay yani. Vanilya sessiz ol. How how. Sessiz ol kız.
Ballı ballı.
Akşam oldu. Hayır kızım uyku saatinde gel suya gel. 9 oldu. Ben bitirdim anne. Kızım kaç tane kitap okudun sen? 3 tane. Fazlaymış. Hadi giyin o zaman. Dur biz de çıkalım.
Ablanın oğlu.
Kızım. Tamam hadi giyindim. Şunu da çıkartayım, kafamda kocattım. Ben de giyineyim. Hadi iyi geceler. Ay, pardon. Biz de uyuyalım artık. Aynen.